Sayın Atıcı, sizden alalım. Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan sık sık çık karşıma adaysan diyor. Ama altılı masada bir aday belirlenememe durumu <clears throat> tabii ki biz böyle değerlendiriyoruz ama altılı masa böyle bir sorun yok diyor. Ee, Kılıçdaroğlu da Erdoğan'a çık bir televizyon programında karşıma birlikte tartışalım diyor. Sürekli bir atışma durumu. Nereye varır bu iş? Kılıçdaroğlu'nun adaylığı güçlendi mi? Neler söyleyeceğiz?
Ee, tabii burada altılı masada ben bulunmuyorum. Bulunmadığım için sadece siyasi okuma yapabilirim. Ee, tıpkı diğer arkadaşlar gibi, her ne kadar diğer arkadaşlar böyle kesin konuşuyorlarsa da e, ben C H P içinde bulunan birisi olarak kesin konuşamıyorum çünkü o masada değilim. Biz C H P olarak ne diyorsak doğrusu odur. Bir başkasının siyasi okumasına saygı duyarız. Doğrudur, yanlıştır, takdirini halka bırakırız. Ama bu böyledir dediğinde biz ona e, biraz e, sıcak bakmayız. Hele hele, hele hele hezeyan içerisinde, bühtan içerisinde C H P'ye saldıran birisi olursa cevap bile vermeyiz. Yani e, C H P milli güvenlik sorunudur. İyi. C H P <laughs> A B D'nin aparatı olmuştur. İyi. İyi. Bunlar bühtandır, hezeyandır. Bunlara cevap vermeye değer dahi bulmam. Değer dahi bulmam ve cevap da vermem asla hiçbir şekilde. Efendim, e, Kemal Kılıçdaroğlu A B D'de kimlerle gezdi? Şaibelidir, sekiz saat filan. Bunu daha önce size söyledim Ali Bey. Milletimize de bir daha söyleyeyim. Eğer Tayyip Erdoğan gibi bir lider Kılıçdaroğlu'nun attığı adımı, aldığı nefesi A B D'de takip etmiyorsa ya ben yanılıyorum ya kendisi bir lider değil. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu bir adımını yanlış atmış olsaydı şu anda böyle e, bulanık suda balık avlamak değil, bazukayı çekmiş vurmuştu. Bu kadar net konuşuyorum. Bak yirmi yıldır tanıyoruz.
Biz onu takip etmeyiz de C H P'liler takip etmiştir. Şeyi çıkar, meydana çıkar bir ara daha sonra.
Ee,
Bizim takip etmemize gerek yoktur. Sayın Cumhurbaşkanı da takip etmesine gerek yok. Ama Cumhuriyet Halk Partililer takip etmiştir.
peki. Adeta şunu söylediniz, ya şunu açıkça şunu not aldım. A B D gezisi yenilir yutulur bir gezi değil.
Evet.
Kardeşim, A B D gezisi yenilir yutulur bir gezi değilse bize diyeceksiniz ki şu oldu. Vallahi biz bilmiyoruz derseniz acizsiniz hükümet olarak. Hükümet olarak siz Kemal Kılıçdaroğlu'nu takip etmediyseniz acizsiniz.
Ya Kılıçdaroğlu yanındaki adamlara şey vermemiş ki.
Takip ettiniz. Takip ettiniz. Bir dakika Ali Bey. Takip ettiniz. Bir şey bulamadınız. İftira atıyorsanız bunu millete bırakırız. Şimdi e, Kılıçdaroğlu o sekiz saatte ne yaptığını açıkladı. Net bir şekilde ifade etti. Ona da girmeyeceğim ancak. Hani yani e, bunlar bir insan niye söyler? Bir hekim olarak söyleyeyim. Suçluluk psikolojisidir bu. Ve kendi suçunu örtme çabasıdır. Neden? Çünkü iki bin iki yılında Tayyip Erdoğan siyaseten bir hiçken devlet yönetiminde Yasaklı çünkü o dönemde. Siyaseten devlet yönetiminde bir hiçken, bak siyaseten bir hiçken demiyorum. Çünkü oy alıyor, seveni var, yani oy veriyorlar değil mi?
Ama siyasi yasak.
Ama siyaseten ve yasaklıyken ve devlet yönetiminde bir hiç iken, hiç yok hükmünde iken devlet yönetiminde iki bin iki yılında A B D'ye gidiyor. Gider mi? Gider. Gider. Bak ben söylüyorum ne olduğunu.
Sayın Kılıçdaroğlu da gider. Hiç kimse ona bir şey diyemez.
Diyorum ki A B D'ye giden Tayyip Erdoğan, C I A ajanı olan Graham Fuller ve Henry Barclay ile görüşüyor. Orta Doğu uzmanı ve C I A ajanı olan bu iki isimle aynı gün birinde sabah kahvaltısında yapıyor, birinde akşam yemeği yiyor. Diyeceksiniz ki ne var, görüşür. Tamam. Suç mu? Değil. Değil. Devlet olarak devlet yönetiminde hiçbir görevi olmayan bir insan gidip C I A ile görüşüp dönüşte de başbakan olabiliyorsa ben bunun takdirini sadece halka bırakırım. Ben demiyorum ki C I A ile görüşülmez. Görüşülür. Devlet görüşür. Ama sen niye görüştün? Bunu açıklaman lazım. E, açıklamıyorsan da Allah yolunu açık etsin derim giderim. Ama eğer Kılıçdaroğlu gizli bir şey yaptıysa ve benim devletim bunu bilmiyorsa bu devletimin ayıbıdır. Hükümetin daha büyük ayıbıdır.
Altılı masaya dönersek
Tabii. Şimdi efendim e, altılı masada efendim işte Kılıçdaroğlu aday olur, aday olursa da olmasa da gider.
Kılıçdaroğlu'nun adaylığı.
Ya aday olamasa da gider, aday olur kazanamasa da gider. Ya bunlar niye milleti ilgilendiriyor? Bu bizim iç işimiz değil mi? Ya C H P'nin bir iç işidir bu. Kemal Kılıçdaroğlu mu genel başkan olacak, Aytuğ Atıcı mı genel başkan olacak? Kim karar verir buna? C H P'nin onurlu delegesi karar verir. Hiçbir baskı altında kalmayan, baskı altında kalsa bile onuruyla davranan delege verir. Ben genel başkan adayı oldum. Aday adayı oldum. Aday olabilmek için yeterli imza bulamadım. Ne yapacağım şimdi, ben gidip delegeyi mi suçlayacağım? Demek ki yeterince güven oluşturamamışım. Ya da bana güvendiler, Kemal Bey'e daha çok güvendiler. Bunların hepsi bir siyasetçinin göğüslemesi gereken şeylerdir. Eğer ben onları suçlarsam kötü olur, olmaz. Onlar onurlu delegelerdir. Tıpkı onurlu seçmenler gibi. Kim seçildiyse başımın üstüne taşırım. Ne zamana kadar? Yasalara, anayasaya ve partinin tüzüğüne uygun davrandığı sürece.
Peki bunu bir toparlayayım, başka bir soruya geçeceğim çünkü.
Tamam. Şimdi altılı masada aday çıkmıyor.
Çok az bir süremiz kaldı.
Bakın altılı masada şu anda aday olmadığı halde herkes dönüyor dolaşıyor, altılı masanın adayını konuşuyor. Hele bir de aday çıksa Türkiye'nin de kon- konuşulacak.
Ama Kılıçdaroğlu'nun çıkışları var tabii. Sivas'taki konuşması, yani
E, elbette yani aday çıkar ise, aday belli olur ise şu anda biz ne enflasyonu konuşuruz, ne ekonomiyi konuşuruz, ne yüzyıl projelerini, hiçbir şey konuşamayız. Sadece horoz dövüşü gibi olan bir tartışmayı konuşuruz.
bunların üstünü örtmemek için mi aday belirlenmiyor? İlk defa böyle bir açıklama yapılıyor çünkü.
Bir sebep budur benim siyasi okumama göre.
Hı hı.
Bakın bir şey, kesin bir şey söylemem.
Hı hı.
Benim siyasi okumama göre birincisi budur. İki, benim siyasi okumama göre
Mevcut gündemin üstünü örtmemek için.
Elbette, elbette. Yani şu anda Kemal Kılıçdaroğlu aday olmadığı halde bu kadar üstüne gidiliyor. Eğer aday olursa ya da birisi aday çıkarsa bütün Türkiye'nin gündemi iki adayın kavgasına kilitlenecek. Bu doğru bir şey değil. İki, e, burada eğer Altılı Masa bir karar verecekse her zaman söylediği gibi Altılı Masa'nın on üçüncü Cumhurbaşkanını belirleyecek. Adayını değil. Türkiye yedi Haziran iki bin on beşten bir Kasım iki bin on beşe beş ayda dokuz puanlık bir oy değişimi yaşadı. O olaylara girmeyeceğim. O teröre, şuna buna girmeyeceğim. Ama bir realite var. Aynı seçmen, aynı seçmen. Bakın yeni seçmen kaydı yok. Hani beş ay içinde on sekizinde yok yani. Seçmen listesi değişmedi. Aynı seçmen iki bin on beş yedi Haziran'da gidiyor AK Parti yüzde kırk bir oy veriyor. beş ay sonra gidiyor AK Parti yüzde kırk dokuz oy veriyor. Öyle münasip görüyor. Başımın üstünde yeri var. Bu ne demektir?
Peki.
Türkiye'deki seçmen olaylardan hızlıca etkilenebiliyor ve oyunu değiştirebiliyor. Eğer biz, eğer biz Kemal Kılıçdaroğlu ile Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanamayacaksak Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması uygun değildir.
Peki.
Bakın çok mühim bir şey söylüyor ve bir C H P'li olarak söylüyor. Eğer biz, tamam bitiriyorum.
Başka bir soruya geçmem gerekiyor.
Eğer biz bu seçimi Kemal Kılıçdaroğlu'yla kazanacaksak adayımız odur. Kazanamayacaksak bu ancak seçime yakın bir dönemde belli olur.
Peki.
O zaman aday olmak zorunda değildir ve olmamalıdır. Olmamalı. Çünkü burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsını Cumhurbaşkanı yapmak gibi bir derdimiz yok bizim. Bizim derdimiz tek adam rejiminden kurtulmaktır.
Peki.